Merhabalar arkadaşlar. Eee, bu dersimizde eee, göreceğimiz fonksiyonlardan ilkiyle başlayalım. Strlwr, yani aslında bu da belki tahmin edersiniz strlwr, yani eee, bir eee, string'deki tüm karakterleri küçük harf yapıyor. Yani hemen şuraya bir tane string tanıtalım. Char a diyelim mesela. yirmi karakterden oluşsun. Eee, şöyle olsun. Ee, yazılım şeklinde. Mesela biz yazılım şeklinde bunu yazdık. Biz burada strlwr yaptığımız zaman ve bunun içine A'yı yazdığımız zaman A'nın tüm e, karakterlerini küçültecek. Ve A artık o küçük karakterlerden oluşuyor olacak. E, buraya hemen yüzde S ve A dediğimiz zaman bunu göreceğiz. Aslında burada yaptığı şey şu. Hemen çalıştıralım. Yazılım şeklinde tüm hepsini küçülttü gördüğünüz gibi. E, burada strlwr A yaptığımız zaman A önceden büyük harflerle yazılan şekilde yazılımdı. Şimdi küçük harflerle yazılan şekilde yazılım olmuş oldu. Yani A'yı tamamen değiştirdi. Şimdi hemen ikinci fonksiyonumuza geçelim. Bu da strupr. Yani şuraya da şöyle yazalım. Strupr şeklinde. Bu e, küçük olan şeyleri büyütüyor aslında. Hemen buraya da bunun örneğini yapalım. Yazılım diye yazalım. E, ve aynı şekilde bu sefer de daha yenikinin mantığı gibi küçük yazdı. Çünkü şunu strupr yapmadık. Strlwr'la çalıştırdık. Strupr yaptık. Ve artık hepsini büyük yazdı gördüğünüz gibi yazılım şeklinde. Bu iki fonksiyondan bu şekilde bahsetmiş olduk. Şimdi devam edelim. Bir önceki dersimizde hatırlarsınız belki strr strr gibi bir fonksiyon görmüştük. Ona çok benziyor. Str str fonksiyonuna çok benziyor. Str str'de hatırladığınız gibi string'in içinde, bir paragrafın içindeki bir string gibi kelimeyi arıyordu. Burada da e, string'in içindeki bir char karakterini arayacak. Yani aslında bu da e, string e, char, yani karakterden geliyor aslında. E, string'in içindeki char'ları arayacağız. E, yazılım şeklinde yazdık. Bunun içinde ya bu bir paragraf da olabilir. Bayağı uzun bir şey de olabilir. Hiç fark etmez. String olsun yeter. Zaten bunu biz paragraf şeklinde yazsak bu string şeklinde geçiyor. Çünkü iki tane e, tırnak işareti arasında aldığımız şeyler artık string'tir. E, bir dizi şeklinde de tanıttıysak. E, hemen bu fonksiyonu mesela e, şu şekilde kullanabiliriz. Printf dedik mesela. E, tabi burada biz ne yapmamız gerekiyor? Yüzde C ile veya yüzde S ile de olur. Yüzde, mesela yüzde S ile deneyelim. E, ne demeye çalıştığımı anlayacaksınız. Str e, char şeklinde yaptık. Mesela A'nın içinde e, şöyle bir şey yapalım. Z var mı şeklinde. A'nın içinde Z varsa ne olacak? Şimdi e, onu göreceğiz birlikte. E, bu fonksiyon bu şekilde çalışıyor. Aynı hani str str'de ne yapıyordu? E, bir karakterden sonraki yeri o karakterle birlikte yazıyordu ya. Burada da aynı şekilde e, Z'den sonraki yeri Z ile birlikte yazıyor bu şekilde. Şimdi e, tabii biz bunu şey olarak da kullanabiliriz. Yani bu şekilde kullandığımız gibi hani bir önceki dersimizde anlattığımız str str fonksiyonundaki gibi e, if şeylerine de alabiliriz. Mesela e, içinde var mı yok mu şeklinde. Şunu bir merak ettim. Ona hemen bakmak istiyorum. Aynen yüzde C ile çalışmıyormuş. Bir sıkıntı oluşuyor. Tamam. Buna da bakmış olduk. Ben de bu sırada öğrenmiş oldum. Tamam. Şimdi e, if dedik. Bunun içinde de mesela strchr yapıp a ve içinde e, z yaptığımız zaman eğer varsa bu içinde z, e, printf mesela e, bir önceki dersteki gibi e, karakter mevcut deriz mesela. Karakter mevcut şeklinde direkt basarız. Eğer yoksa e, hemen buraya else şeklinde yazarız ve e, printf, şunu güzelce yazalım. Printf karakter yok. Karakter mevcut değil diyelim. Mevcut değil. Şimdi arkadaşlar hemen bunu çalıştıralım. Mesela karakter mevcut dedi. Çünkü yazılım kelimesinin içinde Z var. Yani mesela X olsaydı bu sefer karakter mevcut değil diyecekti. Arkadaşlar e, aynı strchr kullanımı str str'ye bir önceki dersimizde gördüğümüz gibi e, stringin içinde string var mı ya da bir paragrafın içindeki bir kelime ya da geçen bir e, aradığımız şeyi aradığımız şeyin olup olmadığını bulmamıza yarayan e, str str fonksiyonuna çok benziyor strchr. Zaten birinin görevi e, karakter mevcut mu değil mi? Birinin görevi de e, string mevcut mu değil mi şeklinde bakması. Tabi str str çok daha geniş bir kullanım alanına sahip. Str str'yi strchr yerine de kullanabiliriz. Yani hiçbir sıkıntı olmaz. O, o halde arkadaşlar bu dersimizi de bitirelim. beş dakikalık bir ders oldu. E, geriye zaten e, iki tane falan fonksiyonumuz kalıyor. Onları da bir sonraki dersimizde göreceğiz. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.